Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL'de Arena modunda Trundle oynuyoruz arkadaşlar. İlk eklenti iğne deliğinden çıktı. Zırh delme veriyor biliyorsunuz. Hemen ben de çaktım. Wow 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 man. Durun bakayım siz. Muzo birini çek de dövelim kanka. W'm gitti ya. Adamsın. Vur kafasına vur. Yalnız setin W'yi iyi bir dodge'laman lazım. Adamsın be. Seti kıstırdım köşeye.
Abi cana gittim hemen geliyorum.
Tamam, bu da flash attı. Gidemedim oraya.
Ben item almayı unuttum bu arada.
Helal lan. Helal lan sana.
Süpersin. Örnek oyuncu.
Öyle kolay olurdu.
<laughs> Örnek oyuncu, birini tut çek. Hadi.
Bitmişsin.
Of.
İşte bu.
Allah kahretsin, bu ne ya?
Dur Ahmet, sakin ol. Adamla dövüşüyoruz. Bu sete bir seti bir kesersek. Öl lan artık. T P'ye girsem dışarıda mı kaldık? Allah kahretmesin.
Bayağı.
Allah, flash'la içeri girerim diye düşündüm ya. Flash'ım vardı. Keşke kaçmasaymışım. Delikanlı gibi ölebilirdik arkadaşlar ama.
Neyse.
Kanka Singed'i keselim. Rammus. Ne almış lan Rammus? Yahu Singed. Lan Muzu.
Ha.
O neydi kardeş? Aldım bütün canı.
Abi hiçbir şey yemeğin önünden almayayım diye bilerek ıskaladım.
Adamsın da. Dövemiyoruz. Vaa!
Ananı satayım.
Rammus'a vur. Tamam, Rammus'a vur. Rammus bizi şey sandı herhalde. Vuramıyoruz sandı bir an ona. Singed beni yine atacak. Aa, canı vurdum. Tamam, Rammus'u kes. Rammus'u kes. Tamam. Ha, ben kaçıyorum.
Atlattım.
Kaçıyorum, sen vur ona. Önünü kapattım. Senin önünde kaldı. Vur. Adamsın. La bir Q daha vurayım, ölecek lan. Ha, vurdum. Çok iyi, çok iyi. Oğlum bay.
Kar açıldı bu tur. Bu tur kilitleri açtım. İyi izle şimdi.
<laughs> F F Aykut moduna mı geçtin?
Aynen aynen. F Aykut.
<laughs> Oğlum bu arada benim kostüm ne kadar güzelmiş. Diğerinden daha güzel bence, sence?
Bence de.
Arkadaşlar bu arada hurdacı Trundle. Hurdacı geliyor.
Yanında da hurdasıyla beraber.
Hurdacı. <laughs> Kanka şimdi Draktar, Cellat var ama yenilemeyi kullansam mı? Cellat bana aslında iyi olabilir ya. Cellat'ı aldık arkadaşlar.
Hizmet ya.
Eklentiye saklıyoruz yenilemeyi.
yüzde elli saldırı az değil yani.
Tabii canım. Boru değil. sekiz A D veriyormuş. seksen değişken kuvvet, kırk sekiz A D diyor. Çok az. Saçma. Muzo çek birini. Adamsın. Vur vur. Vur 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 vur. Allah kaçtı lan. Canı toparladım şuradan. La. Tamam, bunu da aldım. Çok iyi. Önünü kapattım onu. Vur. Vur vur. Kıstır kıstır. Sen kaç. Ah be. Tamam herhalde bir şey söyleyeyim. T P'ye mi gireceksin gerçekten? Nasıl girdi ona ya?
Girdi ama canı bir.
Tamam, hallederiz. Yasuo'cum. Öyle sağ sol yapıp durma.
Abi beni kaldırsana ya, ben vurayım.
Hadi git burada, can çekecek oğlum adam. Mantıklı mı oldu bu?
Ben de çekerim.
Tamam.
Bence şurada.
Burada. Tamam güzel. <laughs>
At.
Muzo gel kanka. O ne lan?
Lan orada değilmiş öteki. Ben öteki de orada sandım.
O ne kardeşim, o ne? Master'a vur. Öl lan. Öldü o. Allah kahretmesin. Kahrımdan öldüm. Duvara çarptım arkadaşlar. Bunu kaldırabilirsen çok iyi aslında da. Kaldıramazsan da canın sağ olsun. Helalsin. Gir şimdi. Gir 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 gir. Gir lan gir lan.
Aa, abi eğer onu çekip öyle şey yap girseydim daha etkili olacaktı.
Evet bu arada enti enti enti. Erken de güçlüler ya.
Bu evet, evet sorma.
Yapacak bir şey yok. Bir de köstekleyici çıkmış şunu. Bir tane yenileme hakkımız var arkadaşlar. Ya İzbandut güzel ama şu an çok worth değil buna. Ruh bağı, matruşka sıcağı hisset. Yeniledik. Ee, Savaş Senfonisi asırlık bilgi yavaş pişmiş. Ölümcül tempo ve yenilmez çok iyi olabilir aslında bana. Evet aldım. Arkadaşlar saldırı hızı maldırı hızı coşacak birazdan.
Aha bu şeyi yapıyor abi senle. İtem almama örs.
Ne yapıyor? Oo, örs taktiği mi? Çek kanka, verelim coşkuyu.
Aynen aynen. Yanlış adama vurdum bir tık.
Olur öyle şeyler. Ben bunu kovalıyorum. Oğlum var, ölümcül tempo açıldı.
Ama bu sefer tuttum onu.
Tamam ben kestim kestim. Bu bak bak ölümcül tempo açıldı. Çara bak şimdi izle. Sen çek kanka aynen. Vur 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 vur. Ölecek de senin infilak şeyi var. Tamam süper. Lux öldü lan. <laughs> Bu arada benim saldırısı bayağı iyi oldu şeyle. Ben mahvolmuş alayım bir. Birazcık hasarımız güzelleşsin.
Allah.
Uzun saldırı hızıma bakar mısın? üç elli iki. Bu ne lan? Allah Allah. Bu adam kötürüm bırakır ha. Arkadaşlar elimizde hurdamız. Yola çıktık durmayız. Garen'e ulti devrimi çıkmış Muzo. İlk Garen'i kesmek lazım gibi. Kanka tut hemen. Ben de ötekinin yolunu kapatayım. Tut birini tut, bu da olur. Ah lan.
Abi ucundan kaçtı.
Kardeşim önünü kapattım, çekersen. Çok iyisin.
Çektim.
Vur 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 vur. Tamam o bayıldı. Vur vur vur, buna da vur. Oğlum benim saldırı hızına bak. O ne lan? <laughs> Vuruşu gördün mü?
Yok edenzi.
Kanka. Kanka çok iyi. Bu arada bizim combo çok iyi oldu. Sen çekiyorsun. Ben önünü kapatıyorum. Diğerini gelene kadar kesiyoruz adam.
Direkt paldır küldür. Alırım dedim mi de alırım.
Çok iyi ya. Saldırı hızı alıyorum ya. Saldırı hızını kökleyeceğim arkadaşlar. Aa biz dövüşmüyoruz la bu tur.
Niye böyle oldu ya?
Dur bakayım Ahmet Gil'i izliyorum. Ahmet'in kostümü de güzel he. Yasuo gebermezse gebermedi. Aa!
O ne oğlum, Rammus uçuyor. Ya So bir şey söyleyeceğim. Kesiyor lan.
Ee, benim karakter vuracak mı?
<laughs> Ahmet Sinci'de bir kanama yap. Ulti çak. Tamam Sinci'de de kanama yap.
Yakalayamıyoruz ki.
Oğlum sövme lan.
Baksana bak bak üstünden geçiyor, gördün mü?
Üstünden geçmedi, değmedi bu arada bizde. Görüntüde.
Anlamıyorum ya. Alan gelmeye devam mı edecek? Şu canı alayım ha.
<laughs>
Gerçekten ya.
Yukarıda yan çıkacak.
Gel buraya.
Ha Yasuo ulti attı, vur. Alırsınız la, hadi la. Oğlum adamın canı doldu lan.
Abi bu ne ya?
Ne alaka?
Bu ne ya?
Bir Q mu? Ah lan.
Bu ne ya amına ya?
Muzo denge uzmanı, çılgın bilim insanı. Bir tane yenileme hakkım var. Yenileyim değil mi?
Yenile yenile.
Aa dürbünlü silahlar çıktı. Ne değilsin be.
Al.
Menzile bak hocam. Bak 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 Muzo. Ha nerede? Takır tukur takır tukur. Kanka tuttuğunu keseriz ya. Bakayım bir. Şeyi kesmek daha worth olabilir ama önce. Swain'i. Çek kanka. Amanı.
Aynen abi.
Bak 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 öldürdüm oğlum. Sakin ol. Abim burada, sakin ol. Kardeşim bayıl. Adam yörünge lazeri açılamadan öldü. Benim saldırı hızım aşırı artıyor ha. Ben anlamadım.
Benim Q gitti adama ama geri gelmedi yani.
<laughs>
Kaldı orada adam ölünce. Ben ne alsam bu çara ya?
Senin şey bana değiyor lan. Bana hasar vuruyor, bakar mısın? Kanka
Abi bence orada şey var. Kukla var.
o da olabilir. <laughs> Bu arada benim dört bin oldu. Hizmet alıyorum arkadaşlar.
Al prizmatik.
Şuradan şunlardan mı alsak? Yok buradan alalım. Bismillah. İlah sindiren, alev püsküren. Alev püsküren alıyorum lan. Saldırı hızını köklüyorum. İlah sindiren daha iyi olur ama saldırı hızı yaptığımız için bunu aldım arkadaşlar. Şununla saldırı hızım dördü falan bulacak şimdi. Muzo. Bunu yok ederim kanki. Aha. Geliyor keklikler. Lan dur lan yerinde. Kanka sen ne yavrum? Lan oğlum. Tamam sen neyi kıstırdım köşeye. T P'ye girdi ya. Tamam. Şuna vuracağım.
Öl öl öl.
Ola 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 ola. Kanka sen neyi tutabilir misin?
Abi ben hiç durmadan stun yiyorum, başlarım böyle oyuna ya.
Dur bir dakika. Yetişmeye çalışıyorum şuna. La bir bırak be. Oğlum bu harbi niye bu kadar stun atıyor?
Aldım abi onu senden ama böyle.
Onu bir tık erken alsan kes. Şunu bir kesebilsek alırdık biliyor musun? Hiç vuramadım.
Bir dahaki tur, bir dahaki.
Şimdi iki rastgele kristali vurdum hocam. Büyü direnci ve hareket hızı süper. Tamam çok güzel. Oğlum dört yirmi saldırı hızım var lan. Vuruşum nasıl? <laughs> Saçmalığa bak.
Bu ne oğlum? Sıra almadım. Kanka yine birini tut öldürelim. Sendeyiz.
Ah be, uzaktakine denedim şu.
Kanka vuruyorum ben arkandan.
Çektim onu.
Adamsın. Tamam o öldü o öldü.
Ben de öldüm.
Lan dur lan. Nereye gittin lan? Gel lan buraya. Oğlum. Kaçma lan artık. Kaldırıyorum seni kaldırıyorum. Cana koşacağım.
Kaldır kaldır, direkt cana gideceğim.
Koş cana koş. Ben şunun önünü kapatıyorum. Cana gitti o. Sana ulti atmasın dikkat et. Attı mı? Aa bana attı lan enayi. Sana atamadı. <laughs> Sana atamadı bana attı çok iyi. Kanka şimdi senin ayı neyle kesebiliriz onu düşünüyorum. Acaba olak ne olak? Aa bana zırh deşme lazım ya. Dur ben Seldir'i alıyorum. Seldir'i aldım, slow da atacağım kanka. Bunu almam şarttı. Saldırı hızı itemi almaya devam edecektim de. Daha lazım. Master'la şeyle dövüşüyoruz. Ben iksir de aldım ya. Ne olur ne olmaz. Kanka birini tutman lazım. Mümkünse Master... Aa, Master'da kılıç fayası var. Tut birini direkt ya. Adamsın. Vuruyorum. Vuruyorum. Ha öldü o. Bu da ölecek. Öldü öldü. Oğlum çok iyi lan. Acayip vuruyoruz ha.
Bu biraz basit oldu.
Biraz basit oldu çünkü adamlar direkt bize daldı. Kaçmadılar. Olağan dışı silah, fedakarlık, elektrik ver, sürat coşkusu. Yeteneklerin isabet etkilerini uygular. Q vurursam aslında uygulayabilir. Olağan dışı silah aldım. Muzo benim saldırı hızı kaça çıkıyor lan? dört sıfır bir diyor. Allahu Ekber.
altı yüz doksan A P'yi.
Ne diyorsun ya?
Hmm.
Ben şu an çektiğini tanklıysa bayıltırsın ha. Hadi kanka.
Yani.
Swain Zhonya almış. Katliam vakti de çıkmış. Birini tutman lazım kanka. Bekliyorum seni.
Ah be, kaçırdım da tam bunu kaldırırım ben direkt.
Yapma be. Tamam bunu şey yaptım. Tamam ben seti kestim. Can almaya gittim. Geliyorum yanına. T P'ye giriyorum.
Tam bana vuramıyor zaten abi. Ben kesiyorum bunu.
T P'ye girdim. Tamam önünü kapattım onu. Oo oğlum ne vuruyoruz lan? Sen de iyi vuruyorsun ha bayağı.
Şeyi güzel patlıyor. Yıldırım asası benim vuruşlardan sonra güzel pump oluyor.
He. Evet. Ha, ayakkabıyı satacağım. Şey alacağım hayalet. Ayakkabının yerine. Aldım hayaletimi.
Ben değiştirdim bütün itemlerimi. Şimdi şey alıyorum.
Ne alıyorsun?
Neydi? Örs örs.
He, al al.
dört on bir saldırı hızı diyor ya.
sekiz yüz on altı A P. Güzel.
sekiz yüz on altı. Çok iyi. Bir de tanksın sen lan.
Evet evet.
Gerçi çakbazım var evet.
Evet, tankım da var. Jakso falan var.
yedi K canım var. Hadi kanka. Tutman lazım. Haberin olsun.
Ah be.
Aa şey yaptım onu. Kanka master master master. Oğlum şey, onu öldürdüm de meleği varmış ya. Kaldırabilirsen çok iyi olacak. Kanka ultim falan var mı? Aa master'a tutturabilseydim.
Abi bastım da adamda sınırsız Q var ya.
Kaldırıyorsun kaldırıyorsun. Çok iyisin lan. Oğlum sen var ya çok iyisin ya. Yat lan. Oğlum helal lan.
Eyvallah.
Zhonya'yı çok iyi bastın ha. Tokatladık hocam. Zhonya dif. <laughs> Şimdi hayaleti satsam yine yetmiyor şeye gerçi. Tamam. Ee, bu tur kazanan bitiriyor. Kardeşim iksirlerimi aldım. Bir tane de örsümü patlattım. Hareket hızı, büyü direnci, saldırı gücü. Saldırı gücünü alalım ya. dört yüz elli A D, dört küsürde saldırı hızım oluyor arkadaşlar.
Abi bir K A P'm var şu anda.
Yemin et. Çok iyi lan.
Evet.
Kanka sen şu an bu arada şeyi teklersin ha. Seti falan teklersin diye yorumladım.
Swain'i set aynen abi. Bu sefer sıçra flash ne varsa hepsini bas.
Swain'de ruh gömleği var da şey set tek yer. Gerçi terak varmış ona. Hadi bismillah.
Ben yine sakin ya. Direkt koşuyorum abi bütün skill'lerim basılı.
Kanki tutman lazım aynen. Sana güveniyorum. Şunu ben bir yandan çaktırttım şunlara. Tutuyor mu?
Evet havadalar.
Geldim. Çok iyi. Oğlum aman aman. Tamam vuruyorum Swain'e. Vuruyorum. Vuruyorum. Vur vur. Ölecek ölecek. Fıstırdım onu. Hadi. Adamsın. beş yüz yirmi sekiz A D saldırı hızını göremedim arkadaşlar. Videodan bakacağım. Çok fantastik bir maç oldu var ya. Bir de hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. Ekrana bekliyoruz. Arkadaşlar tertemiz. Yine koymuşuz. Arkadaşlar altmış üç K hasar, çok güzel bir hasar çıktı arkadaşlar. Muzo da çok güzel vurdu. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.